Oo, patlar mıyız? Of!
Oo.
Ulan geçeriz dedim bir araya. Lan şşt.
Allah! <laughs> Önüme kırdı yani.
<laughs> Oğlum sen de görmedin mi? Biraz ders al lan. Görmedin mi?
<laughs> Ben görmedim o kadarını.
Patlamışım orada. Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört videosunda da birlikteyiz ve bugün altımızda Audi T T S var. iki bin on beş model. Önden gerçekten çok vahşi, yılan gibi gözüküyor bu canavar. Biliyorsunuz kırmızı rengi çok seviyorum. O yüzden kırmızı renkle oynayacağım ama bu bölüm biraz farklı olacak. Modifiye videosu bir süredir yapmıyorduk veya azaltmıştık. Modifiye videosuna devam edeceğim ama bu sefer aracı modifiye ettikten sonra otobanın başında bizi Emre bekliyor olacak arkadaşlar ve onunla iletişime geçeceğiz. Bir role play kıvamında orada beraber buluşup yola çıkacağız ve başlayacağız gazlamaya. Arabayı o şekilde test edeceğim. Hadi başlayalım bu arabayı modifiye etmeye. Birçok şeyi zaten belirledim abi. Çok fazla bir şey kaybetmeyeceğiz yani zaman olarak. Özellikle jantlarla ilgili. Camları zaten biliyorsunuz her zaman önden filmliyorum. Ee, bu arabada zaten sadece ekstra olarak bir altı turbo rally motoru koyuyor. Onu da biliyorsunuz zaten her arabaya yap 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 sevmediğimden orijinal stok motorunu yapacağız. Hemen bunu bitirelim. Çok tatlı bir araba gerçekten bu kasayla beraber. Ee, evet hani Audi çizgisini bozmuyor ama yani bu farlar gerçekten bayağı bir tabiri caizse game changer oldu. Gayet güzel oldu. Bu arada dört yüz kırk altı kilowatt altı yüz beygire denk geliyor arkadaşlar. Tabii daha hafifleteceğiz bu canavarı. İndir bakalım. Kafes biliyorsunuz yapmıyorum hiçbir zaman. Ee, bu arada otobanın başında Emre ile buluşacağız. Emre de arabayı aynı şekilde yaptı arkadaşlar. Yani neredeyse çok yakın, hani lastik jant tercihleri tamamen kişisel olarak bırakıyorum. Ee, yani birbirine yakın arabalar olmuş olacak. Buralarda da tabii şaftları falan değiştirince e, araba hafiflemiş oluyor. Gerçekten bin yüz kilo altı yüz beygir tertemiz abi. dört çeker bir araba nasıl yol tutacak bilmiyorum. Araba D S G şanzıman kulakçıklardan oynayacağım ben de. Şimdi iki yüz yetmiş beş taban kafi abi. iki yüz yetmiş beşte bırakıyorum. Bu jantların yerine e, bir değişiklik yapıyorum. Daha önceden kullanmadığım Kosei'nin jantları var. Bu jantlar seneler önce kendi aracıma da takmayı niyetlenmiştim arkadaşlar. O yüzden de ilgimi çekti zaten. Bu jantları koyacağım bu sefer. Jantları büyütmüyorum. Zaten yirmi inç abi. Çok abartmaya gerek yok. Offsetleri her zaman kaçmaz. Ee, şimdi şuradan sadece şunu göstereyim. Burada abi hiçbir şey yok. Ee, bunu yapmayacağım hiçbir şekilde. Arabanın karakterini bozmayacağım. İşlem tamamen bu kadar. Düzeni kur aga. bin üç yüz seksen beş kilodan bin yüz dört kiloya, yani iki yüz seksen bir kilo zayıfladı. Çok iyi abi. Ee, nereden baksan iki katı da güce çıktı. S iki dokuz yüz on üç çok temiz.
Bu arada bunu kaçırmayalım. Bunu kaçırmayalım. Ee, arabaya abi biraz daha indirelim. Ben hazırım. Kırmızı şeytan ya. Yılan gibi oldu ha. Şunu bir, bir tane uzağa alırsak e, çok daha güzel olur. Aynen böyle. Çok vahşi ya. Çok tatlı oldu ha. Şimdi aga uzağa aldık da e, biz tekrar dışarıya alalım. Otobana doğru ufaktan hareketlenelim abi. Ee, yaklaşırken hemen Emre ile iletişime geçeriz. Oradan devam ederiz. Güzel bir alet. Yalnız bakayım yol tutuş olarak yani fena değil ama sanki daha iyisini beklerdim. Biraz tepkilerde patlayacakmış gibi de duruyor. Emre de orada, hemen Emre ile iletişime geçelim arkadaşlar. Arıyormuş gibi yapalım. Dılalalala. Emre selam, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eyvallah sağ ol. Ee, geliyorum yanına doğru. Otobana çıkıp gazlayacağız. Sen de hazırsan. Bakayım senin araba nasıl olmuş?
Aynen hazırım.
Oğlum arabayı kirletmişsin lan hemen.
Allah Allah. Dura dura kirlendi vallahi.
Bakalım şöyle. Güzel. Hadi.
Mavi yakışıyor buna ya.
Yakışıyor. Şu avatarını bir ara değiştir ama.
Olur.
Lan!
Lan.
Sana da seni de patlattırdı değil mi?
Aynen.
Şuradan, şuradan bir kalkış yapalım. Dört çeker canavarlarla. Yan şeride geç istersen daha temiz olsun.
Aynen.
O park ederken ben de şöyle bir onu bir dikizleyeyim. Güzel aga. Aletler güzel.
Kırmızı mavi be.
Hadi o zaman. Ben kornayı da değiştirdim. Kornalayacağım seni.
Tamam.
Üçte kalkıyoruz. Geç mi kaldın?
Biraz.
Tamam gel. Hadi sen kornala. Gel şöyle.
Hop.
Düz düzlüğe gelelim. Virajda kalkış yapmayalım. Hah. Hadi sen kornala bakalım.
Hadi bakayım.
Oğlum ne oldu lan, hemen paketledim.
Ya.
Oğlum senin kol kesin bozuk ya, ben sana <laughs> söyleyeyim.
<laughs> Vallahi ya.
Bir gariplik var bu işte ya. Acaba tam gaz veremiyor mu? Ee, şöyle yapalım. Bir gel yanıma. Bir de roll yapalım. Onu bir test etmiş olalım. Bas. Ben direkt peşinden basacağım. Vallahi paketledik. Ya şöyle bir fark var aramızda arkadaşlar. Ee, belki Emre benden daha ağır bir jant takmıştır. Benim lastik tabanım biraz daha küçük. iki yüz yetmiş beş, o iki yüz seksen beş taktı. Hani ağırlıkta ufak tefek farklar oluyor ama bu kadar fark etmemesi lazım. Sen gamepad'den mi oynuyordun, klavyeden mi?
Gamepad.
Uuu.
Oo iyiydi.
Arabaya dönecek olursak araba güzel abi ama şöyle net bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kesinlikle ve kesinlikle ben yol tutuşun biraz daha güven vermesini bekliyordum. Sonuçta iki bin on beş model bir T T'den bahsediyoruz ve hani güncel bir görünümü olan bir T T'den bahsediyorum. Ki Audi'nin Quattro'ları zaten çok efsane yol tutuyor. Hani bu gerçekle ilgili zaten bir kıyaslama yapmamıza gerek yok. Oyun üzerinden konuşuyorum. Ben nedense biraz daha fazla güven bekledim. Ee, otobanı bir de tersten dönelim. Bu sefer içten kullanacağım ben Emre. Hadi sen kalk önden. Ee, avans vereyim sana. Avansı verdik arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Bakalım ne olacak. Abi bariz bir şekilde yaklaşıyorum yani.
Abi geliyor ya. Bu işte bir iş var. Şu an kaçla gidiyorsun?
Sen o, sen o üç yüzü geçtim, üç yüz on, üç yüz yirmi.
Oo, iki yüz seksen bir.
Sen o gamepad'i şeye olmadı bir e, içine bir solüsyon şeyler var. Kontak spreyler var yağsız. Onlardan al. Arkadaşlar sizin de aklınızda olsun. Ee, özellikle ben şu anda zaten G dokuz yüz yirmiden oynuyorum biliyorsunuz. G dokuz yüz yirminin sorunlarında da temassızlık tarzı şeyler olduğunda, e, şey yapabiliyorsunuz. Yani oraya devrelere yağsız kontak sprey alırsanız elektronik devreler için olandan onlar hiçbir zarar vermiyor ve temizliyor abi. Bende de böyle bir gaz pedalında saçma sapan böyle bir temassızlık sıkıntısı vardı. O şekilde çözdüm. Bu arabayı şu an ben şuraya bir çekiyorum Emre. Çünkü e, son dişliyle oynanması gerekiyor. Bu araba daha gider abi.
İstiyorsan sen de gir vitese.
Ben de bakayım ya.
Son dişliği üç ona çekiyorum. Son dişliği üç nokta on. Ayarlar kısmında. Yaptın mı?
Yaptım.
İyi. Hadi bakalım. Gazla yapıştır. Dip gaz. Arkadaşlar bakın yani şöyle söyleyeyim size. Bakın şu an itiyorum Emre'yi. Öyle öyle bir fark var yani, düşünün.
Allah. Sıkıntı var ya.
Senin araba gene bozuk. Gene bir sanayi yolları göründü sana.
<laughs> Aynen.
Yoksa e, başroldeki kadran adamı Yağız abini geçmemek için bana kıyak olsun diye mi gitmiyorsun? <laughs>
Çaktırma çaktırma.
So- Dümdüz git. Soldan.
Ay kaçırdım.
Gel gel gel.
Dedim mi drift yapayım da.
Drift de yaparız. İleride bir drift videosu da yaparız arkadaşlar. Hep birlikte. Yiğit de olduğunda. Bu bölümde Yiğit yok. İstediğin yerden git. Takip ediyorum seni. Bak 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 patlayacak şimdi, bak bak.
Ah yok dönmüyor ya.
Al işte.
Yok.
Al işte. Tam apa tam Apache.
Kesin bir sıkıntı var.
Oğlum bu arabayla drift mi yapılır lan? Bunun el freni bile elektronik. Uuu.
Of.
Takip et. Takıl peşime.
Yanaktan bir makas aldım.
Eyvallah. Kırmızı tuttum, kurallar benden gençler. Oo, patlar mıyız? Of.
Oo.
Ulan geçeriz dedim bir araya. Lan şşt.
Allah. <laughs> Önüme kırdı yani.
<laughs> Oğlum sen de görmedin mi? Biraz ders al lan. Görmedin mi?
<laughs> Ben görmedim o kadarını.
Patlamışım orada.
Direkt önüme kesti ya.
Hepsi öyle yapıyor ki çakalların. Kapalı o şeyde otoparkta duran arabalar bile oradan önünden geçerken senin önüne doğru bir anda hareketlenmeye başlıyorlar. Hayaletler kullanmaya başlıyor arabaları. Orada yapay zekaya biraz çakallık yaptırtmış oyun bayağı. Patladın mı?
Evet.
Hayda. Ben de patladım.
Kaydı fena ya. Yağmurdan dolayı kaydı.
Sahilden düz devam. Ya araba tabii genel olarak güzel arkadaşlar. Şimdi arabanın hakkını yemeyeyim ama açık söylemek gerekirse bu zaten kısa şasiye bir sahip bir spor bir araç. Yani ve arabayı bu kadar yaptıktan sonra ve üzerindeki en bomba motoru da takmadık. Yani daha doğrusu en bomba dediğim bir altı turbo rally'yi de taksak altı yüz seksen beygir falan. Yani çok seksen beygir falan fark edecekti. Çok da çılgın bir fark olmayacaktı. Yani buna rağmen ve daha da düşürdük helezon yaylarını. Açıkçası yol tutuş çok çok fazla benim içime sinmedi abi. R S yedinin yol tutuşu bundan çok çok daha iyi. Hani diyeceksin ki tamam bu R S yedi bir R S serisi değil bu. T T S bu. Evet. Eyvallah. Ama gene de biraz daha iyisini ben beklerdim abi bu araçtan.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ne oldu? Ben frene basınca sen çarpmamak için patladın mı yoksa?
Aynen. <laughs> Çok kaydı.
<laughs> Ben de orada bir anda bir anda arabayı şey yap, yapsam dedim, yanlatsam mı hafiften dedim. Şu an videoyu izleyenler görüyor hafiften. Ee, o sırada lan dur yapayım yapmayayım derken dur frene bastım patlayacağım diye.
Aynen. Bu dönmüyor ki.
Abi hiç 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 ayar olmadığı için araba hemen e, spin atmaya yelteniyor. Yani bu araba bayağı ayar lazım bu arabaya da. Gerçi zaten bu tarz quattro dört çeker bir arabayla çok da mantıklı bir iş değil. Hele ince ayara hiç dokunmadan hiç mantıklı değil. Ama gene de yani sanki bir miktar daha iyi yapar diye hayal etmiştim. Ee, ilginç bir şekilde beklentilerimi karşılayamadı desem arkadaşlar bu araba için size. Oyundan bahsediyorum tabii ki de. Gerçek hayattan bizim haddimize değil öyle bir şey söylemek bu arabayla ilgili yani. Bunu her zaman söylüyorum. Ben sadece bu arabadan daha iyisini beklerdim bu oyunda. Bu T T'leri de gerçek hayatta da çok sevdiğim için özellikle biraz daha ileri zamanlara saklamıştım videosunu. Ee, ileri zaman bayağı bir geçti gerçi de. Böyle bir dört çeker altı yüz be-, altı yüz beygir bir arabaya, e, özellikle lastikleri ya stok bırakacaksın arabanın yanlamasını istiyorsan ya da maksimum sokak, e, tipi yapacaksın. Aksi takdirde çok fazla yol tutar. Normal drift araçlarında da öyle yapıyorum zaten arkadaşlar. E, onu da düşünecek olursak, onu da hesaba katarsak çok da mantıksız bir, e, durumla karşı karşıya değiliz. Dediğim gibi o lastiklerle de oynamak muhakkak gerekir aga. Son gazlamamızı yapalım ve devam edelim.
Bu sefer tamamen avans verdim abi. Hiç gazlamadan.
Gelişe bak ya.
Bay bay. Bay bay. Nasıl kırmızı kırmızı şeytan?
Ayıp ya.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Sen beğendin mi aracı Emre?
Aynen. Ama yol tutuşu kötü ya gerçekten. Hani drift mirif hiç yapılmaz.
Ya zaten dört çeker araba, bu tarz bir araba zaten drift öyle bir şey, dünya yok da e, oyunda hani biraz yanlatır mıyız yanlatmaz mıyız diye denerken e, denemek gerekiyor tabii bazen. Hmm, ama bu araba ı-ı.
Ama kilo
değil e, ama dediğim şey de var arkadaşlar. Sakın unutmayın. Burada patlarız abi fren yapmazsak. Bakayım Emre patlayacak mı? Emre görüntüde yok. Ha. Ee, dediğim gibi arkadaşlar lastikleri kesinlikle e, düşürmemiz lazım esas.
patlamadı.
Hani biraz arabanın yan vermesini istiyorsak dört çeker bir araba altı yüz beygir ve bir de gidip tutup da en iyi yarış lastiğini takarsan abi kolay kolay kendini bırakmaz doğal olarak. Kendini bıraksa bile topladığı zaman e, hani yoldan taşa taşa gidemeyiz. Az önce bahsettiğim muhabbet e, o zaman gerçek olur. Yani bu da tamamen size e, görüntülü bir ders niteliğinde olmuş oldu arkadaşlar oyunla ilgili. Lastik olayını unutmayın. Gel şöyle şuraya gidelim. Eyvallah Mustang'çiyim. Gene mekana girelim. Şimdi o da gelecek kesin. Bak geldi. <laughs> Lan bir sal bizi ya. Abi işte her videoda birileri, sen gir gene oraya, bir şey olmaz ki.
Bak ya, bak ya.
O gider muhtemelen sen girince. Her videoda birileri geliyor arkadaşlar. Güzel oluyor, kötü olmuyor, ayrı konu da. Bir konuk oyuncumuz bir şeyler illaki muhakkak çıkıyor.
Bak bak.
Hemen şuradan bir arabaları. İki renkte çok güzel oldu ha. Ya mavi de çok iyi, kırmızı da çok iyi.
Yakıştı.
Emre'cim teşekkür ederim. Ee, küçük bir modifikasyon sürüşü yapmış olduk seninle. Ee, ama bu videodan anladığımız en önemli şey senin şu e, sürat muhabbetini çözmen gerektiği. Çünkü bariz bir sıkıntı var. O kesin belli. Ee, onu net söyleyebilirim.
Evet.
Tam gaz, dip, dip gaz gidemiyorsun.
Ona ben bir bakacağım ya. Sıkıntısı var yani. Belli.
Evet arkadaşlar, ortalık gene şenlendi. Gelen gelene bir tane de McLaren Senna geldi şimdi. Bizi yalnız bırakmıyorsunlar sağ olsunlar. Hayranımız bol diyeceğim ama bizim kim olduğumuzu bile bilmiyordur bu yabancı kardeşlerimiz. Muhtemelen yabancılardır. İsimler de kapalı olduğu için şu an isimleri görmüyorum. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.